Herkese merhabalar. Şok marketlerde şokça fırsatlar kataloğu çıktı. Ayrıca bu videonun içerisinde kasa arkasında yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde hangi ürünler indirimli onları da bulabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videoyu sonuna kadar izlemeniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlıyorum. İlk olarak erkek oduncu gömlekleri iki yüz seksen dokuz lira. Slazenger'ın erkekler için şişme montları altı yüz doksan dokuz lira. Kadınlar için tek alt mikrosüetler yüz yetmiş dokuz lira. Erkekler için de yine aynı fiyat yüz yetmiş dokuz lira. Slazenger'ın kadın eşofman altı iki yüz doksan dokuz lira. Kadın polar fermuarlı bu ürün Slazenger'ın üç yüz elli dokuz lira. Kadın ev patikleri elli dört doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde bakalım hangi ürünler indirime girecek. Duru şampuan çeşitleri otuz beş lira. Solo'nun on ikili tuvalet kağıdı altmış dokuz lira. Pril bulaşık deterjanları yetmiş lira. Lipton'un yirmi beşli bardak poşet çayları otuz lira. Cumhuriyet dana parmak sucuk üç yüz gramı yüz doksan dokuz lira. Mis beyaz peynir koyun sütlü üç yüz elli gram doksan dokuz lira. Yarım yağlı süzme beyaz peynir yarım kilogramı elli dokuz doksan. Mis tulum peyniri seksen dokuz lira. Deren harmançay bir kilogramı seksen dokuz lira. Seyidoğlu cevizli helva otuz dokuz doksan. Anadolu Mutfağı baldo pirinç bir kilogram fiyatı altmış dokuz doksan. Süperfresh ton balığı üçlü paket fiyatı yüz yetmiş dört doksan. Tuzlu tereyağı yarım kilogram fiyatı yüz otuz üç altmış beş. Mis tereyağı iki yüz elli gramı yetmiş üç seksen. beş yüz gram mis tereyağının fiyatı yüz kırk üç on. bir kilogramlık tereyağı yüz altmış dokuz on. Kozalak tereyağı üç yüz elli gram fiyatı yüz yedi on. Kebir markalı tereyağı beş yüz gramı yüz altmış sekiz yetmiş beş. Sütaş'ın yayık tereyağı üç yüz elli gramı yüz yirmi dört altmış beş. Lion'un salamura siyah zeytin yarım kilogram fiyatı elli beş elli. Lio az tuzlu salamura zeytin sekiz yüz gram doksan lira. Siyah zeytin Lio'nun salamura bir kilogram fiyatı yüz lira. Bunlar da boyutlara göre fiyatlar da değişiyor. Lion'un salamura siyah zeytin beş yüz gram fiyatı yetmiş dört lira. Siyah zeytin kuru sele beş yüz gramı seksen dokuz lira. Kahvaltıda zeytin ezmesi sevenler için Lio'nun sade siyah zeytin ezmesi yirmi sekiz lira. Lio yağlı siyah zeytin bir kilogram fiyatı yüz on beş lira.
Lio salamura siyah zeytin beş yüz gramı seksen dokuz lira. Lio'nun biberli yeşil zeytini dört yüz gram elli dokuz lira. Kırma yeşil zeytin elli dokuz elli. Lio'nun çizilmiş yeşil zeytini elli dokuz elliye gelecek. Bu arada eğer içeriğimizi beğendiyseniz bu tarz içerikler için lütfen videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bal parmak yayla çiçek balı üç yüz elli gramı yüz otuz dokuz doksan. Balkovan süzme çiçek balı dört yüz altmış gramı yüz yirmi iki elli. Yayla çiçek balı sekiz yüz elli gramı iki yüz altmış dört elli. Evlerde en çok kullanılan temizlik havlusu Sleepy'nin yüzlü fiyatı yetmiş iki lira. Çilek reçeli iki kilogram fiyatı doksan yedi altmış beş. Vişne reçeli üç yüz seksen gram yirmi iki yetmiş beş. Çilek reçeli üç yüz seksen gram yine aynı fiyat yirmi iki yetmiş beş. Bol tane vişne reçeli iki kilogramı doksan yedi altmış beş. Süt reçeli sevenler için iki yüz yetmiş gram Gani'nin otuz bir kırka gelecek. Comfort ıslak havlu yüzlü fiyatı yirmi beş doksan. Bebeland'ın ıslak bebek havlusu doksanlı yirmi beş lira. üç çarpı on beş adet cep mendilleri ıslak on bir doksan. Comfort ıslak havlu dört çarpı yetmiş adet elli dokuz kırk. Yeni doğanlar için ıslak havlu üç çarpı kırk adet her biri otuz yedi kırk. Yumuş'un çamaşır yumuşatıcıları doksan dokuz yetmiş beş. Vernel yumuşatıcılar üç litre fiyatı yetmiş dört lira. Sıvı bakım deterjanı renkliler için Mintax'ın yüz otuz lira. Çamaşır suyu dört litresi seksen lira. Mintax bulaşık deterjanı dört kilogram fiyatı seksen yedi elli. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı ve güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.